Gevşetirsiniz. Gevşetmeye en son gevşeteceğiniz yerden başlamazsınız. En son gevşeyecek yerdir AVM. Yani bu kadar hassasiyet gösterin. Bu kadar fedakarlıkla doktorlarımızı, sağlık çalışanlarımızı virüsle mücadelede ön safa alıp böyle canhıraş mücadele verelim. Ondan sonra bu mücadeleleri sanki boşa çıkarırcasına AVM'leri açmak hataydı. Biz bununla alakalı da Didem Hanım şöyle bir şey söyledik. Bu sokağa çıkma yasaklarındaki 3 gün işte sokağa çıkma yasağı, hafta sonu sokağa çıkma yasağı, hafta içi sokağa çıkma yasağı nihayeti. Bu nihayete erdiği zamanlardaki yığılmaları gördük.
Evet.
Bunu da ikaz ettik. Sağlık Bakanımız başta hükümete dedik ki bu sokağa çıkma yasakları bitince insanlar da sanki hafta içi virüs bulaşmıyormuş gibi bir duygu oluyor. Bunu görmeniz lazım. Yani bu insan manzaraları, sokaklarda, caddelerdeki yığılma, kalabalık bu anlamda bir gevşemenin kontrol edilemez bir zafiyet oluşturacağına alamettir dedik. Ama hükümet tercihini böyle kullandı. Mesela maçlarla ilgili bir fecaattir. Yani Sağlık Bakanı mesela sürecin başından itibaren
Peki maçlar ne yapılsın? Maçlar ertelensin mi ya da farklı bir formül bulunsun?
bir ay daha en az, yani bu AVM'lerden daha fazlaca, daha şiddetle altını çiziyoruz AVM açılmalarından.
Bir ay değil mi?